Camisi baraj suları altında kaldı, kendisi minarede ezan okumaya devam ediyor. Yapımına 1999 yılında başlanan ve 2005 yılında tamamlanan Muratlı Barajı, dönemin Meclis Başkanı Bülent Arınç ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle hizmete açılmıştı.
Hayırlı uğurlu bereketli olsun.
Baraja suların bırakılmasıyla Artvin'in Borçka ilçesine bağlı Karşıköy, Muratlı Barajı'nın suları altında kaldı. Baraj göleti içinde kalan çay fabrikası bacası ve cami minaresi ise suda ilginç görüntü oluşturuyor. Daha ilginci ise minareden ezan okunuyor olması. Minareyi garip bırakmak istemeyen Karşıköy Merkez Camii imamı ve köylüler merkezi ezan sistemini buraya da bağlattı. Elektrik kablolarını suyun içinden geçirerek minareye bağlatan imam, elektrik olmadığı zaman da kayıkla minareye giderek ezanı yine buradan okuyor. İmam ezan okumayı tamamladığında geldiği gibi sandallarla geri dönüyor. Köyün imamı suyun ortasında ezan okumasını şu sözlerle açıklıyor.
O minarenin de garip şeklinde kalmasına gönlümüz razı değildir. Oradan da ezan sesinin yükselmesini canı gönülden arzu ediyoruz.
Köylüler cami imamının bu davranışını takdirle karşılarken barajı ziyarete gelenler sular içerisindeki minareden ezan sesini duyduklarında çok şaşırıyor.